Kardeşler merhaba. Matta kitabı 8. bölüm sanırım 5-13 ayetlerini yüzbaşının iyileştirilen kölesi konusuna devam ediyoruz. Bu 3. Bölümdür. Bundan önce 2 tane daha var. Şimdi Yahudiler kadar Tanrı'dan lütuf almamış, iyilik görmemiş bir milletin evladı olan bir yüzbaşının bu kadar imanlı olması Yahudileri kıskandırması gerekirdi diyor İsa. Şimdi çok sayıda Yahudi olmayan kurtulacak. Yani bu yüzbaşı gibiler. Yani Yahudi değiller ama kurtuluyorlar. O ilginç yani. O zamanki Yahudilere göre bu imkansız bir şeydi. Çünkü kurtuluş yalnız Yahudilikteydi. Yüzbaşının imanı Yahudi olmayanların dönüşümüne dair bir örnek ve kiliseye kabul edilmelerinin ön sözüydü. Yani bunları kabul edin artık dedi diyor. Sonra Pavlus bunlarla çok uğraştı. Çünkü Yahudi ve Yahudi olmayanlar ayrımı oldu. Bu şimdi günümüzde de tersi oluyor ya da nerse. Bu Rabbimiz İsa'nın sık sık değindiği bir konuydu ve bunu güvenle dile getiriyor. Ben size diyorum ki bütün insanları tanıyan ben ve kendisi için bundan daha hoş ve Yahudiler için bundan daha da hoş olmayan bir şey söyleyemezdi. Yani gidip de bu putperestleri de aranıza alın, bunlardan da sizden daha iyileri var dediğinde hani Yahudiler hop abi hayırdır dedi yani. Bu tür bir ima Nasıralıları ona karşı, İsa'ya karşı öfkelendirdi. Yani kendi Kefernahumlar öfkelendiler. Nasıralılar öfkelendiler. Mesih burada bize bir fikir veriyor. İlk olarak kurtarılacak kişiler hakkında. Kim bunlar? Doğudan ve batıdan birçok kişi. Yani demiş yaşam yolunu bulan az kişi olacak ve yine de buraya birçok kişi geliyor. Yani aslında dar kapıdan girenler azdı ama yine de çok. Yani çok bu kalıntı bayağı çok yani. Demek ki bütün insanlık ne kadar çok. Onların kalıntısı bile aslında çok. Aynı anda ve aynı yerde az sayıda yine de hepsi bir arada geldiklerinde yani çok görülür tabii ki. Şimdi sadece burada ve orada birinin lütfa gerildiğini yani tek tek anlatıyor onların gelişini. Yani bu ilk Yahudi olmayanlardan Mesih'e gelenlerin artık tek tek söyleniyor. Ama bugün milyonlar, milyarlarca. Fakat kurtuluşumuzun komutanının K, büyük harfle K, çok sayıda oğlunu yüceliğe getirdiğini yakında göreceğiz diyor. İbraniler 2:10'da da anlatıyor. O azizlerin on binlercesiyle gelecek diyor Yahuda. Hiç kimsenin sayamayacağı kadar büyük bir toplulukla Vahiy kitabı 7:9. Kurtulmuş olanlardan oluşan milletlerle o kadarlar kişiyle gelecek. Doğudan ve batıdan gelecekler. Birbirinden uzak yerlerden ve yine de hepsi birlikteliklerinin merkezi olan Mesih'in sağında buluşacaklar. Dikkat edin, Tanrı'nın kalıntısı her yerdedir. Yani bu kalıntı neydi? İyi insanlar. Güneşin doğuşundan batışına kadar.
Seçilmişler dört rüzgardan toplanacak. Hani güney, kuzey, doğu, batı. Toprağa ekilirler. Bazıları tarlanın her köşesine dağılır. Yahudi olmayan, yani dünyanın her yerine dağıldı bu imanlı Tanrı'nın çocukları. Yahudi olmayanının seçilmişleri. Seçilmişler dört rüzgardan toplanacak. Evet. Seçilmişler toprağa atılınca tabii dünyanın her yerine dağıldı. Yahudi olmayan dünya doğudan batıya uzanır ve burada özellikle kastedilen budur diyor. Vaat anlaşmasına şimdi ve uzun zamandır yabancı olsalar da, yani Yahudiliğe ve şeriata yabancı, belki de habersiz bile olsalar da yine de aralarında kişiler varmış. Mesela İsrail zamanında da kişiler vardı. İlyas mücadele etti bir adam, kadınla, putperest kadınla. Sonra biraz şey oldu, psikoza girdi. Ama Tanrı ona ne dedi? Önümde Baal'a diz çökmemiş dedi. 7000 kişi vardı. Daha senden başka 7000 kişi var dedi İlyas. Ve İlyas onları bilmiyordu bile. Ama daha 7000 kişi varmış İlyas gibi. Öyle bazı insanlar var ki mesela Amerika'da falan geçen bir yerde duydum vaazda. Adam öyle biri var ki hiç kimse adı bile geçmiyor. Öyle çok da sıradan ama adam milyonlarca kişiye hizmet etmiş, vaaz vermiş, imana getirmiş, büyük kilise zincirleri kurmuş. Yani adını kimse bilmiyor. Yani sıradan bir kişi. Unutmayın diyor, cennete vardığımızda oraya gideceğini sandığımız birçok kişi orada göremeyeceğiz diyor. Ama diyor beklemediğimiz, hiç ummadığımız bazı kişileri de orada göreceğiz cennette. Bakalım gidince kimler var? Şaşıracak mıyım? Şaşıracağım tabii. İkinci olarak Mesih bize kurtuluşun kendisi hakkında bir fikir veriyor. Onlar gelecekler, bir araya gelecekler. Yani Mesih'te bir araya gelecekler. İkinci Selanikler 2. bölüm 1'de de böyle diyor. Yeryüzündeki lütuf krallığına İbrahim, İshak ve Yakup ile yapılan lütuf anlaşmasına kabul edilecekler. Yani adamlar yabancı uluslar ama Tanrı'nın İsrail halkıyla yaptığı anlaşmaya dahil edilecekler. Bereketi uluslara ulaşacak olan sadık imanlı İbrahim'le kutsanacaklar. Mesela Zakay muhtemelen demek ki neydi? Yahudi değildi ama onu İbrahim'in oğlu yaptı. Ona öyle hitap etti. Bu adam da İbrahim'in oğludur dedi. Neden? Çünkü imanı var. Gökteki yücelik krallığına bu kişiler Yahudi olmasalar da kabul edilecekler.
Onlar pencerelere konan güvercinler gibi neşeyle gelecekler. Günlük işlerini yapmış gibi emeklerinden dinlenmek için oturacaklar. Oturmak devamlılığı ifade eder diyor. Ayakta durduğumuzda gideriz. Oturduğumuz yerde ise kaldığımız yerde durmayı amaçlıyoruz. Cennet kalıcı bir dinlenme yeridir. Yani cennete geldi mi oturacaksın, daha gitmezsin. Devam eden bir şehir, bir tahta oturur gibi oturacaklar. Bir masada oturur gibi. Burada bir metafor bu. Niye? Çünkü ziyafet var. Hem iletişim doluluğunu hem de birliğin özgürlüğünü ve samimiyetini ifade ediyor buradaki ortam diyor. İbrahim'le oturacaklar. Bu dünyada zaman, mekan veya dış koşullar bakımından birbirlerinden çok uzak olanlar hepsi cennette bir araya gelecekler. Eskiler ve yeniler, Yahudiler ve Yahudi olmayanlar, zenginler ve fakirler. Şimdi cehennemdeki zengin adam İbrahim'i görmüştü bir benzetmede, yine Luka 8 miydi hatırlayamadım. Ancak Lazarus ise fakir bir dilenci adam ise İbrahim'in göğsüne yaslanmış, onun sofrasında oturuyordu. Dikkat edin, kutsal topluluk cennetin mutluluğunun bir parçasıdır. Ve dünyanın sonuna gelenler, en karanlık olanlar ünlü atalarla birlikte yüceliğe ortak olacaklar. Dünyanın sonundan gelenler yani. Burada bir çeviri şeyi var. Bir de şimdi ikinci bir durum var. Şimdi Yahudi olmayanlardan birçoğu kurtulmuştu. Şimdi bir de Yahudi olanlardan çoğunun yok olması. Çok Yahudi yok oluyor. O da ilginç diyor. Birincisi garip bir hüküm verildi. Krallığın çocukları kovulacak. Doğuştan krallığın çocukları olmalarına rağmen inançsızlıkta ısrar eden Yahudiler görünür kilisenin üyeleri olmaktan çıkarılacaklar. Övündükleri Tanrı'nın krallığı onlardan alınacak ve merhamet görmeden bir halk olmayacaklar. Büyük günde ne Yahudi ne de Hristiyan olarak krallığın çocukları olmak insanlara fayda sağlamayacak. Çünkü o zaman insanlar çağrıldıkları şeye göre değil, oldukları şeye göre yargılanacaklar. Eğer gerçekten birer bunlar Tanrı'nın çocuğu ise mirasçıdır. Ancak ailede ancak ondan olmayan, meslekte olan birçok çocuk var ve mirastan mahrum kalırlar. Yani her çocuk babasının işini miras almaz. Yani babası atıyorum nedir? Terzidir. Büyük terzi dükkanı vardır. 5 çocuğu varsa hepsi terzi olmaz. Bir kişi, iki kişi dükkanı alır. Orada bir örnek, dünyasal bir örnek vermiş. Meslekte olduğunu iddia eden ebeveynlerden doğmak bizi krallığın çocukları olarak adlandırır. Ancak eğer buna güvenirsek ve cennet için bundan başka gösterecek bir şeyimiz yoksa, sen tabii ki terzi olmak için uğraşırsan onu seversin. Yoksa istemiyorum ben küçümsersem terziliği, o zaman terzi olamazsın. Dükkanı sana vermezler. Şimdi bir ara verelim. Bir saniye lütfen. Çağırmazdım aç olmazsa.
Evet, gördüğünüz gibi. Efendim kızım. Çay mı? Getir. 3 şeker. Şimdi kardeşler İsa Yahudilerden birçoğunun kovulması olayını anlatıyor. Burada bir durum aslında derin bir konuymuş. İkincisi, kötülük işleyenler için garip bir ceza var diyor. Karanlığa. Kilisenin dışındakilerin, kiliseden çıkan Yahudi olmayanların karanlığına. Yani putperestlerin, günahkarların, diğer ulusların olacağını zannettiğiniz karanlığa atılıyorsunuz.
Ay dikkat et.
Yahudi olmanıza rağmen. Sağ ol kızım. Yahudilerin atıldığı ve daha da kötüsüne kör edildiler. Katılaştılar ve elçilerin gösterdiği gibi dehşetle doldular. Kiliseden bu kadar uzak ve ruhsal yargılara teslim olmuş bir halk zaten tam bir karanlık içindedir. Ama daha da öteye cehennemdeki lanetlenmiş günahkarların durumuna bakar ki diğeri buna kasvetli bir ön söz diyor. Tanrı'dan ve tüm gerçek teselliden kovulacaklar ve karanlığa atılacaklar. Cehennemde ateş vardır ama ışık yoktur. Tam karanlıktır diyor. Aşırı karanlıktır. En yüksek derecede karanlıktır. Işığın kalıntısı, karışımı ve umudu yoktur. En ufak bir parıltı veya parıltı yoktur. Cennetten, ışık diyarından atılmalarının sonucu olan bir karanlık diyor. Dışarıda olanlar karanlık bölgelerdedir. Ama en kötüsü bu değil, ağlama ve diş gıcırtısı var. Şimdi arkadaşlar bir gün ben ne akla hizmetse şehirler arası çok seyahat ederdim. Pozantı'da indim. İşte dedim ki öbür tesise kadar yürüyeyim dedim. Hani otobüsle hemen fazla geçiyor ya. Kardeşim ne uzak bir yermiş. Hani 10-15 dakika 20 dakika yürüdüm. Neyse ben gocunmam. Ama böyle bir dağın çevresini dönerken böyle gökyüzü de kapalı. Öyle bir karanlığa geldik de arabada geçmiyor. Yani kapkaranlık, zifiri karanlık. Pozantı'da ya. O an anladım yani kapkaranlık diye bir şey var. Ama tabii hani böyle bazı öğrenciler olabilir ya, hemen öğretmen bir şey deyince öğretmenim benimle bir şey oldu der. Yani madem ateş var yanıyoruz, niye ışık yok? Işıksız ateş mi olur diye biri sorabilir. Merak etmeyin. Öyle bir ateş Tanrı yapabilir. Siz hiç üzülmeyin. Işık vermeyen ama yakan bir ateş var. Şimdi en kötüsü daha bu değil diyor. En kötüsü diyor ağlama ve diş gıcırtması var diyor. Şimdi onu da açıklamış. Şimdi bakın. Cehennemde büyük bir keder. Bu dökülen gözyaşları sel olacak diyor. Tanrı'nın gazabı anlamında ebediyen hayati organları kemiren ruhsal ızdırap işte cehennemdeki lanetlilerin azabıdır. Büyük öfke. Yani bir de onlar öfke içindeler. Niye? Lanetli günahkarlar kin ve öfkeden dişlerini gıcırtatıyorlar. Kime öfkeliler?
Orada daha da günah işliyorlar. Tanrı'ya öfkeleniyorlar. Ama Rabbin de onlara doğru öfkesi var. Başka yani burada kendisine alçak gönüllülükle gelen Tanrı daha da alçak gönüllü oldu. Ama cehenneme gittin mi sen Tanrı'ya öfkeleniyorsun ya. İşte şu şu gitti ben gidemedim cennete diye öfkelenen Tanrı sana orada daha da öfkeleniyor. Zaten orada yalnızca güçlü ve sonsuz olan Tanrı'nın düşmanısın sen artık. Rabbin öfkesiyle dolu olacaklar. Başkalarının mutluluğunu kıskançlıkla görecek. O zengin adamın fakir Lazarus'un İbrahim'in sofrasında görmesi gibi ve artık geçmişte kalmış olan kendi mutlu olma olasılıklarını dehşetle düşünecekler. Eskiden diyecekler en azından bir ihtimalimiz vardı dünyadayken. Hizmetkarını iyileştirdi. Romalı adamın hizmetkarını, yüzbaşının hizmetkarını iyileştirdi. Sadece onun ondan olan talebini takdir buyurmakla kalmadı. Aynı zamanda gerçek bir cevap olan istediğini de verdi. Yani Romalı evet tamam anladım. Romalı'nın tavırlarını ve imanını onayladı. Vermeye de bilirdi. Arkadaş kusura bakma benim planımda öyle bir şey yok diyebilirdi ama istediğini de verdi. Çünkü bazen dualarımız böyledir. İmanla dua ederiz ama istediğimiz olmaz. O ateşe atılan 3 tane Yahudi ne dedi? Tanrı bizi ateşten kurtarabilir. Ama kurtarmasa da biz yine inanırız dedi. Ve Tanrı kurtardı. Kurtarmaya da bilirdi. Kurtarılmayan, şehit olan bir sürü kadın erkek imanlı var. Yani plan neyse odur. Vaftizci Yahya'yı kurtarmadı. Mesela koca vaftizci Yahya bile bir şüphe etti kendinden yani. Ben niye kurtarılmıyorum dedi. O zaman sordu İsa'ya ve İsa ona cevap verdi. Ben oyum dedi ama sen de çok büyük birisin, sevdiğim bir insansın. O kadar. Kurtaracağım demedi. Ama yüzbaşıyı takdir etti ve istediğini de verdi. Neden? Onun kim olduğu ve kimlere olan tavrı anlaşılsın diye. Şimdi Mesih'in ona söyledikleri, kendisine, hizmetkarına olduğu kadar büyük bir iyilik yapan, hatta çok daha büyük bir iyilik yapan şeyi söyledi. Sen nasıl inandıysan sana da aynısı olsun. Hizmetkar hastalığından kurtuldu ama efendisi de kendi inancının teyidini ve onayını aldı. Efendisi Romalı da anladı ki ha, ben demek ki doğru bir şey yaptım. Doğru bir yere geldim. Tanrı'dan övgü aldım. Dikkat edin diyor. Mesih dua edenlere, başkaları için şefaat edenlere sık sık cesaret verici cevaplar verir diyor. Başkalarının sesinin duyulması bizim için bir nezakettir diyor. Yani bir lütuf. Tanrı Eyüp'ün dostları için dua ettiğinde esaretini döndürdü.
Eyüp kitabının sonunda Tanrı Eyüp'e konuşunca Eyüp'ü tekrar gönence kavuşturacaktı ama Eyüp'ün arkadaşlarını azarladı ve dedi ki Eyüp sizin için dua edecek dedi. Sizin için dua etsin de sizi affedeyim dedi. Yani siz kendiniz için dua edin demedi. Eyüp size dua edecek dedi. Mesih'in bu yüzbaşıya sanki boş bir işaret vermiş gibi büyük bir onur verdi diyor. İnandığın gibi olsun. Yani bir insan daha ne isteyebilir ki? Oysa ona söylenenler aslında Mesih bu sözü hepimize söyledi. İnan ve alacaksın. Sadece iman et. Burada Mesih'in gücünü ve imanın gücünü görün. Mesih istediğini yapabildiği gibi etkin, aktif bir inanan da Mesih'ten istediğini alabilir. Lütuf yağı, yani bu Mesih yağı çoğalır ve iman kalpları bozuluncaya kadar bitmez. Burada da bir terim var. Ne kadar imanın varsa o kadar lütuf alırsın diyor. Yani dağları imanı yerinden oynatacağına imanın varsa tam dağları da oynatırsın. Yani lütuf hiç bitmez. Tanrı'nın lütfu hiç bitmez. Senin imanın azdır. Şimdi şu sözün etkisi neydi diyor. İman duası her zaman geçerli bir duaydı. Her zaman böyleydi ve her zaman böyle olacaktır. Tedavi hani birden iyileşti. Bundan dolayı diyor mucize olduğu anlaşılıyor ve İsa'nın mucizenin kendisine aldığını söylüyor. Mucizeyi yapan İsa. Belli yani. İsa konuştu ve mucize gerçekleşti. Muhtemelen adam dönünce sordu işte. Bu adam niye iyileşti? İşte dün saat 3'te 5'te iyileşti dediler. O da ha tam ben o saatte tam İsa'nın yanındaydım. O sözü söylemişti dedi. Mucizeyi yapan İsa, bu anlaşıldı. Bu İsa'nın her şeye gücünün, İsa'nın her şeye gücü var. İsa'nın her şeye ulaşan bir uzun kolu var. Bu bir tabir yani. İsa'nın kolu her yere yetişir kardeşler. Bazen Tanrı böyle diyor. Bir şey olunca ya benim kolum kısaldı mı diyor. Oraya kadar yetişmedi mi diyor. Sen bana gel ben yaparım diyor. Korkma diyor. Benim dediğimi yap diyor. Tanrı'nın kolu her yere yetişip seni tık çeker. Yunus'u nereden çıkardı? Balığın karnından, denizin dibinden. <sighs> Bilgili bir hekimin gözlemine göre İsa'nın iyileştirdiği hastalıklar, özellikle felç, doğal yollarla iyileştirilmesi en zor olanlardır. Hani dün de neyi iyileştirmişti? Bu neydi ya?
İnanamıyorum ya. Cüzzamlıyı iyileştirmişti. O da aslında imkansız bir hastalıktı. Bugün de felçliyi iyileştirdi. Omnis felç. Praetertum vetusta aut Latince bir şey var. Her tür felç, özellikle uzun süreli olanlar ya tedavi edilemez ya da tıbbi beceriye son derece zorlukla boyun eğer. Yani ya tıbbi tedavi süreci çok zor ve uzun ki varsa bile ya da tedavi edilemiyor. Yani genç bile olsa, vücudun canlı bile olsa felç iyileşemiyor arkadaşlar. Yani öyle maalesef bazı hastalıklar var. Mesela Covid oldu insanlar. Ya 16 yaşında çocuk Covid'den gitti ya. Bu canavar gibi bir adam ya, bu Covid'den ölür mü yani 80 yaşında adam gibi? Öldü arkadaşlar. Bu nedenle tedavisi için İsa'ya havale edilen tüm hastalıkların en inatçı ve umutsuz türde olduğunu sık sık belirtmiştim diyor yorumcu. Yani insanlar İsa'ya geldiklerinde getirdikleri hastalıklardan çok umutsuzdular. Kimi doğuştan kör. Neyi kızım? Çayı kapat gülüm. Ya doğuştan kördü ya cüzzamlıydı. Bir keresinde İsa 10 cüzzamlıyı iyileştirdi. Yani İsa gerçekten birçok imkansız kişiyi iyileştirdi. Yani Tanrı mesela yapyaşlı, yani hücre üretmeyen kadına ve erkeğe çocuk verdi. Bir tanesi örnek İbrahim. İbrahim yaşlı olduğu için çocuğu olmuyordu. Karısı da zaten çocuğu olmuyordu. İkisini de iyileştirdi. Burada Latince bir şey söylemiş ama burayı tekrar okuyalım. Tedavisi için İsa'ya havale edilen tüm hastalıklar en inatçı ve en umutsuz türde hastalıklardı. Ve ne diyor? İsa kendisine gelenlerin hepsini iyileştirdi. Bizi de iyileştirsin. İsa'nın yüce ismiyle, iyileştiren ismiyle, El Rafael. İsa'nın adıyla amin, öyle olsun.